Bugün cilt tipinize en uygun Güney Kore ve Almanya ürünlerini öneriyorum. Kuru ciltler için mi yoksa yağlı ya da karma ciltler için mi? Her cilt ihtiyacına özel, bilimle geliştirilmiş en iyi içerikleri keşfetmeye hazır olun. Hadi başlayalım. İşe cildimizi arındırarak başlıyoruz. Yağlı ve karma ciltler için bunu, kuru ciltler için bunu kullanıyorsun. Ardından cildimizin pH dengesini sağlıyoruz ve cildi sıkılaştırıyoruz. Yağlı ve karma ciltler için bunu, kuru ciltler için bunu kullanıyorsun. Daha sonra cildinizi beslemek ve parlatmak için yağlı ve karma ciltler için bunu, kuru ciltler için bunu kullanıyorsunuz. Ve en son cildinizin nem dengesini sağlamak ve pürüzsüzlük için yağlı ve karma ciltler bunu, kuru ciltler bunu kullanıyor. Ve size bir bonus önerim. Cilt tipiniz ne olursa olsun cilt yenilenmesini sağlamak ve cilt bariyerini güçlendirmek için bunu kullanıyorsun. Daha fazla bilgi için takipte kal.